Senin yüzünden inmedi. Gel gel. İnmedi inmedi.
Yukarıda mı?
Yok, öbür tarafa kaydı. Sen mi
Yavaş da geldim ama senin kuşların ürkek.
Tam kuşu o esnada iniyordu. İki kere indi kalktı.
Ama Şükrü indi dedi.
İki kere indi geri kalktı. Kendisi inmiş. Ben şuradayken fark ettim.
Benim gitmemi beklemiş namussuz.
Belki de sen buradayken de buradaydı, biz fark ettik.
Olabilir.
Ben bir baktım.
Ama yok, kuşlar bir ara parladı, o kuş kalmazdı o zaman. Çok. Arkadaşlar ben aşağı indim. Ali'ye dedim yemek yiyeceğim. Kaçak göçek gelirse bana haber ver diye. Daha ben mutfağın kapısını tutmadan Şükrü aradı. Beyaz bir kaçak geldi diye. O ara Şükrü ile konuşarak kuş gitti. Dedi ki gitti, gelmene gerek yok. Tam kapatıyordum, geri geldi dedi. <laughs> Ben de koştura koştura geldim. Ama kuş bir daha kalkmış, tam inerken bu sefer beni görünce gitti. Kısmete bak.
Acaba nereye gitti ki o?
Valla şurada da kuş yardırıyorlar da. Ben zaten yukarı indi.
Biz yok böyle geçti ya.
Vay anasını seyirci.
Yukarıda inmiş olabilir ama.
Eğer o bir kere buraya indiyse iner.
Şey, helal yemi tadını aldı.
Baktı vurdu yani.
Ha ha.
Kuşun ağzı açıkta kalmıştı ama. Yorgun ve susuzdu. Yok.
Nereden anladın?
Ben gördüm, ağzı açıktaydı ya.
Ha. Şu.
Göz göze geldi kuşla. Dedi ki ben bu tipin yanına inmem dedi, gitti. Senin kuşlar bir tuhaf arkadaş.
Bu ara çok ürkekleşmişler ya.
Ben bilerek yavaş yavaş şurada yavaşladım. Hani kuş buradadır falan diye. Şu El Arap.
El Arap kaçak galiba, bilmiyorum.
Vallahi kaçak gibi kuş göstersen mi?
El Arap postaya benziyor. İnecek tipi yok.
Hiç belli olmaz ya. Posta da kuş sonuçta. Taş atıp kolun mu yorulacaktı şu kuşlara bir pır desen. Belki beyaz da görüp gelecekti. Şapkayı da evde unuttum değil mi? Çektiğim videoyu bilgisayara atayım dedim. Gel gel gel. Gel utandır Ali'yi. Posta inmez diyor. Vay be arkadaş ya. Yorulduğuma değmedi ya. Merdivenleri beşer beşer çıktım ya. Nasip.
Ali de mutlandı. Postaya kuş göstermeye başladı ama. Ali ben şimdi boşuna çıkmış olamam ya. Ben anlamam.
Boşuna çıktın gibi.
Kaçak yakalayacaksın.
O zaman bekleyeceksin biraz.
Neyi bekleyeceğim? Sabaha kadar bunu mu bekleyeceğim?
Ben ne yapayım? 5 dakika bekleseydim fark ediyor.
Oğlum ben ne bileyim 5 dakika sonra gelecek. 5 dakika bile sürmedi ya.
Anca fark ettim.
O burada inmiş olsaydı sen fark ederdin bir. İkincisi kuşlar zaten parladı.
Yok yok, ben zaten daha yine parlattım kuşu. Kuşu yerdeyken ağzı açıktı. Baktım iki ayağında da klips var kırmızı.
Ha, oradan anladım.
Öyle fark ettim.
Ama o yorulmuş, ben de göz göze gelince gagası açık böyle videoda ne kadar çektim bilmiyorum da. Eğer videoya tam
Gitti Yusuf abinin oraya. Şükrü o zaman seninle konuşuyordu işte. Ben arkamı döndüm gitti diye.
dedi zaten.
Bir baktım geldi indi buraya. O zaman sana gel demiş işte. Beklemedi, hemen geri kalktı pezevenk.
Eğer denk getirmişsem orayı yavaşlatıp zoomlayacağım. Ağzını görün nasıl açık.
Böyle kaydı kaydı.
Ah, ah. Olmuş ölmüşe çare bulunmuyor. Varsa nasibimizde gelir elbet. Bir tane kaçak. Kaçak olsun, çamurdan olsun. Arkadaşlar kısmet kısmet derken kısmet geldi indi. Soluk soluğa indi.
Bizim Mardin'e benziyor mu? Bizim Mardin değil. Bizim Mardin uçuyor.
Havada değil mi? Biz de yeni fark ettik. Oo, baksana nasıl nefessiz kalmış.
O da takla atarak indi.
Bak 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 bak.
Oyunlu o da.
Yem at yem.
Yem tam onun orada.
Oo, düşecek o şimdi, uçacak bu geri.
Yabozlar devirdi şimdi.
Hayvan nefessiz indi.
Bak geldi bizim Mardin geldi bak.
Hayvan nefessiz kaldı ya. Demin acaba tepem... Bak o da nasıl nefessiz. Hava sıcak ya. Bu bizimki arkadaşlar. Kaçak bizimkinden daha güzel lan. Yakala da Şükrü'ye hediye edelim. Bir de aç olsa var ya, of tadından yenmez ama hiç aca benzemiyor.
Vallahi o aç olsa bile şu anda nefesi başka tarafından.
Değil mi? <laughs> Nefesi <laughs> alamadığı için yemin umurunda değil. Evet bakalım. Beyaz neydi? Kelebek miydi?
Yok artık ne kırmızıysa yarı tozlukluydu ya.
Ha.
Paçalı değildi. Yarada kalmış bir kırmızı kuş.
Arkanı dönmeseydin iyiydi. Kaçak kardeş.
Nefesini toplasın geri gelecek.
Geri kalkmaz. Bence bu dinlenmek için geldi.
Yok yok. Onu ben kaldırır mıyım daha orada ya?
Kaldırırsın.
Mardin gelmiş inmiş, takla atarak inmiş.
Kaldırırsın.
Az önce Bursa'yı nasıl yakaladım?
Tamam bakalım. Marifetini göster. Bahsettiği Bursa değil arkadaşlar. Yalan söylüyor. Neydi?
Trakya'yı, Trakya. Bursa'ya Trakya deyip Bursa ile Trakyalılar birbirine düşüreceksiniz. İki bölge savaşı çıkacak. Gel dostum gel. Şu avanak nereye bakıyor?
Ne arıyor bu ya?
Bilmiyorum ki. Bizim Gofret'in de saati geldi. Beni çağırıyor. Avanak avanak sağa sola bakıyor da kuşu kaçtı galiba. Ha şu yukarıdaki mi onun? Yukarıda kuş var, onu takip ediyor. Hadi Ali göster bakalım.
Şu
Trakya'yı yakaladığın gibi yakala bakalım.
yaklaşsa yakalayacağım da.
Yaklaşsa ben de yakalarım. <laughs>
Şşş, sessiz ol lan.
Sessiz ol, kaçak var.
Sessiz ol.
Vallahi o kuş kalkacak gibi duruyor. Oo, bir de fırçayla arkalıyor. Ben o kalktı zannettim var ya. Ben geri geriye gidiyorum ki kuş hem benden ürkmesin hem de kameranın açısı güzel olsun. Bütün ayrıntıları görün diye. İşi sulandırmak geldi aklıma da neyse. Hadi. Keşke yanıma yem alsaydım. Hala soluyor ya. Şöyle bir kapak yaparız. Kaçak geldi, it gibi soluyor.
Gel yavrum gel. Yemek kralı burada.
Hadi akşam oldu, evimize gideceğiz hadi.
Yemek kralı gel.
Kamerayı şöyle tutmak gerekiyormuş. Ya ıslık çalıp durma ya. Sıcak başına mı vurdu? Beynin sulanmış diyeceğim ama olmayan şey nasıl sulanır onu da bilmiyorum. Ali ince dokunuşlar yaparak kaçağı ikna etmeye çalışıyordu. Kaçak neler olduğunu anlamaya çalışıyordu ve sonra dedi ki biraz daha yaklaşayım ve bizim kuşlar yine ürktü.
Aha beyaz geliyor geliyor.
Ve beyaz kaçak da geliyordu. Ve Şükrü'ye iniyordu. Şimdi ıslık çalayım mı? Çalayım mı ıslık şimdi? Sıra bizde, biz ıslık çalacağız ama bizde de kaçak var.
Çalamıyoruz.
Oradan da kalkar.
Çalamıyoruz.
O direkt kümese gidiyor. Sen Mardin, oğlum hani nereyi çekeyim ben şimdi? Sen bir an önce Mardin'i yakala ki ben orayı çekeyim.
Oo, senin yam yam aha uçurdu. Ali sen onu havada kaparsın. Şükrü buraya bakarken onun kaçağı indi.
Ha?
Şükrü beyazı indirdi, buraya bakarken kuş Şükrü'nün kümese indi.
Ya bırakmıyor ki beni, ne yap?
Tip bırakmıyor, biz de Şükrü'yü çekelim. Lan ne ballı adamsın Şükrü ya. Lan Şükrü nereye gitti? Ve Şükrü beyaz kuşu yakalıyor. Beyaz kargayı yakalıyor. Zaten kargaydı, biz yakalamak istemedik. İsteseydik. Ali ya seni çekmeden niye yakalıyorsun ya?
Git Şükrü'yü çek bana ne?
Küstün mü? Darıldın mı bana?
Yo, ne işim var?
Kızdın mı bebeğim? Tamam, bundan sonra hep seni çekeceğim. Şaşırdım oğlum, kimi çekeyim ya? Ne oldu lan, kendi kuşunu mu yakaladın?
Şşş, Şükrü. Takas yapalım mı?
Bak takas yapalım. Göster kuşu göster.
Karganın teki ya.
Şş, kargayı göster.
Takas yapalım.
Göstersene. Göstersene oğlum.
Ne yapayım oğlum, kendi kalktı, ben ne yapayım?
Oğlum senin kısmetinmiş. Kargaymış la. Bir de şunu gösterelim arkadaşlar. Bir de bizimkini gösterelim. Kalite tesadüf değildir.
Bizim Mardin kalite tesadüf değil. Bak işaret de vermişler. Ayağını kırmışlar kuşun, yamultmuşlar.
Ona nasıl işaret oğlum? Nasıl bir insanlık dışı?
İşe.
Öyle işaret mi olur? <laughs> Ben o işaret atanın <laughs>
Ayağı peltek.
öyle bir şey söylüyorsun ki milletin aklına gelecek. Ana.
Oynuyor, ben gördüm.
Harbiden ha. Kırılmış, böyle tutmuş galiba.
He, yavruluktan belki de öyle.
Bir an ciddiye alacaktım seni. Şöyle bir kapak resimlik alayım da. Gerçi duvardan da almış olurduk. Evet arkadaşlar. Akşam kaçamız. Beyazla niyetlendik. Oyunlu kuş indi.
Daha güzelini yakaladık.
Daha güzelini geldi. Kargasını komşuya verdik. Sus payı. Gözü kalıyor çünkü kuşlarımızda. Şimdi beni arıyor. Nispet yapacak ama olsun. Görüşmek üzere. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.